Bismillahirrahmanirrahim. 10.ya falan oynuyorum. Şu bölümü bir türlü geçemedim. Çünkü daracık alanda o kadar çok canavar var ki ben bunları nasıl geçeceğim ya? Şunu şuraya attık. Tamam bak arkadan yaklaşıyorum. Arkadan yaklaşıyorum. Seni çakıyla indirdim, tamam mı? Seni çakıyla indirdim. Tamam. Seni hallettik. Bak burada da bir tane var. Bak burada iki tane var hatta. Orada bir şeyler var. Bak fark edecekler bunlar zaten. Fark edecekler yani. Gel seni de çakıyla halledeceğim. Seni de çakıyla hallettim. Sen de öldün. Başka çakımız var mı? İki tane daha çakımız var. Ya seslere var ya ayar oluyorum. Fark etti mi? Ya korkutucu bir de. Birden üzerime üzerime geliyorlar. Orada da bir tane canavar var. Onu nasıl alt edeceğiz onu bilmiyorum. Ama öncesinde şu yavşakları bir keselim ya. Ver abi şunu. Ver şunu. Şurada bir şey mi var? Al bunu. Al bunu da. Tamam. Şuradaki o büyük canavarı. O büyük canavarı bir şekilde benim halledebilmem lazım. Tamam mı? Bak şöyle. Oraya git hadi git. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Git oraya. Vallahi bu sefer yaptım galiba. Bu sefer geçtim galiba. Hadi vur. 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 Hadi. Hadi John. Hadi. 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 Hadi girdi girdi girdi. Tamam. Oh be. Geçtim hele şükür ya. 10 oldu bak. 10. defadır oynuyorum. Hala geçememiştim ve geçtim şimdi. Yuppi.